Eskiden biz Modern Folk Üçlüsü ve Timur Selçuk diye konserler veriyorduk. Bu akşam ismimizi değiştirdik. Jurassic Park vokal grubu olarak. Çünkü Hıncal dedi ki güzel müziği dinleyemeyen ve güzel müzikle tedavi olması gereken huzurevi sakinleri bu akşam gelecek. <laughs> Evvela bir hoşunuza gitti ama ben öyle sizi rahat oturtmam bilirsiniz. Hoş geldiniz sevgili Alzheimer başlangıcı değerli konuklar. Bizim şarkılarımızı ancak güzel gönüllü, güzel yürekli insanlar değerlendirebiliyor, dinleyebiliyor. O insanlar aynı zamanda paşaların paşası, tarihin en yakışıklı devrimcisinin Cumhuriyet ülküsünü gönlünde yaşatan insanlar. Onun için birbirimizden hiç kopmayalım, ihtiyacımız var. İlk parçamız Hazreti Meryem'in İsa'ya hamile kaldığı <laughs> Ümit Yaşar Oğuzcan'dan ayrılanlar için. Yollarımız burada ayrılıyor. Artık birbirimize iki yabancıyız. Ne kadar acı olsa, ne kadar güç olsa, her şeyi, evet her şeyi unutmalıyız. Hiç yaşamamışçasına, hiç sevmemişçesine unutursun o günlerimizi, gecelerimizi, o günlerce, gecelerce, sevişmelerimizi, o günlerce, gecelerce, sevişmelerimizi.
Her kederin tesellisi bulunur. İnsan ne kadar sevse unutabilir. Mevsimler gelir geçer, yıllar geçer. Sen de unutursun, bir gün gelir. Her şeyi unutabilirsin, hatta bütün yazdıklarını. Satır satır kalırsa içinde, bir derin sızı kalır, kalırsa içinde. Bir derin sızı kalır, kalırsa içinde. Bir derin sızı kalır, kalırsa bir derin sızı kalır.
Efendim böyle biz coşkulu konserleri işte bundan herhalde 40 yıl kadar önce de veriyorduk.